Kıymetli kardeşlerim, bu cuma hissedar olacağımız kıssa Hazreti İbrahim'in dostluğu. Hazreti İbrahim'in beş bin koyunluk bir sürüsü vardı. Sürüsünü bekleyen köpeklerin hepsinin boynunda altından birer tasma vardı. Melekler İbrahim Aleyhisselam'ın malının ve hizmetçilerinin çokluğuna şaşırmışlar. Bu kadar zengin olan bir insan nasıl olur da Allah'ın dostu olabilir diye hayrete düşmüşler. Allahü Teala meleklere gidin İbrahim kulumu imtihan edin buyurmuş. Bir gün bir melek insan suretinde İbrahim Aleyhisselam'ın yanına gelmiş. İbrahim Aleyhisselam o sırada kırda koyunlarının başındaymış. Melek İbrahim Aleyhisselam'ın duyacağı bir şekilde Subbuhun, Kuddüsün, Rabbul Melaiketi ve Ruh demiş. İbrahim Aleyhisselam ise Rabbimin sözünü, yani biraz önce söylediğini tekrar söyle. Bu gördüğün koyunların yarısı senin olsun demiş. Melek tekrar söylemiş. İbrahim Aleyhisselam tekrar söyle, bu gördüğün koyunların tamamı senin olsun demiş. Melek çok şaşırmış. Bu hadise üzerine melekler İbrahim Aleyhisselam'a şöyle demiş. Sen gerçekten Allah'ın dostu olmaya layıkmışsın. İbrahim Aleyhisselam dünyaya zerre kadar değer vermediğini göstermek için köpeklerin boynuna altın tasma takmış. İnsan en sevdiği varlık olan Allahü Teala için gerektiği zaman her şeyini feda etmesini bilmelidir. Malını, mülkünü, zamanını, kısaca kendisine ait zannettiği bütün varlığına o vacibül vücuba feda etme kabiliyetine ulaşmayı yegane hedef köle olduğunu unutmamalıdır. Zaten gerçek dostluk ve sevgi bunu gerektirir. Görüldüğü üzere Allah'ın dostu olan İbrahim Aleyhisselam, dostu olan Allah'ın zikrini duymaya malının tamamını verebilmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.